Beni kurtarın, beni kurtarın.
Samsun'da 10 katlı bir apartmanın çatı katında meydana gelen yangında bina sakinleri tahliye edildi. Mahsur kalan bir çocuk vatandaşlar tarafından kurtarıldı.
Kurtarın beni diyorum. Da çocuk balkondan bağırırdı. Onu da sağ olsun şurada bir vatandaş gitti kurtarmış.
Samsun'un İlkadım ilçesi Karasamsun Mahallesi'nde 10 katlı apartmanın çatısında bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Çatı alev alırken siyah dumanlar ise gökyüzünü kapladı. Bu sırada büyük panik yaşayan apartman sakinleri tahliye edildi. İhbar üzerine yangın yerine gelen çok sayıda itfaiye aracı alevlere müdahale etti. Yangın söndürülürken binanın çatı katında maddi zarar oluştu.